Arkadaşlar merhaba. Prizren'deki gezimiz sona erdi. Şimdi Priştine'ye doğru yola çıktık. Bir saat sürüyor diyorlar. Bakalım. Yeni bir heyecan daha. Sanayi bölgesinin içinden gidiyoruz Priştine'ye doğru. Demek ki kısa yol buradan. Priştine'ye giderken güzel bir yola girdik, ağaçlıklı. Burayı da çekeyim dedim. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Abone olup bir yorum yazarsanız çok ama çok sevinirim. Desteğinizi bekliyorum. Sanırım bir yarım saatlik yolumuz kaldı Priştine'ye. Merhaba arkadaşlar. Priştine'de otel odama geldim. Odam şöyle. Bir de dolap var. Ufak bir oda. Yeterli bana. İki gece kalacağım zaten. Hostel Heyimli olarak geçiyor. Ondan sonra her katta banyo var. Ortak kullanım. Tertemiz, pırıl pırıl. Sıcak suyu var. Her şey var. <laughs> İşte öyle arkadaşlar. Arkadaşlar, Priştine merkezdeyim. Rahibe Teresa Caddesi'ndeyim. Çok geniş bir cadde. Sağlı sollu kafeteryalar var.
Çok kalabalık, hafta arası olmasına rağmen. Ama bugün kanserli hastalar günüymüş Priştina'da. Biraz sonra belki o kalabalık grubu görürüz. Şurada da ufak bir Rahibe Teresa heykeli var. Bütün savaştaki insanlara yardım eden bir hanımefendi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda da Nobel ödülünü aldı Rahibe Teresa. Öyle biliyorum ben. Yanlış da bilebilirim. Onun adına bir park yapmışlar buraya. Burada resim sergileri falan da yapıyorlar. Nena Teresa. Her taraf kafeterya. Burası otel. Yan taraf banka. Okuduğum kadarıyla. Ara sokaklardan gitmek istediğiniz yere gidiyorsanız. Bu caddeden de zaten İskender Bey Meydanı'na geçiyor. İskender Bey her yerde. <laughs> Üsküp'te, Makedonya'da, Arnavutluk'ta, Tiran'da, Priştine'de, her yerde İskender Bey var. Yazın bu sıcaklarda iyi olur bu fiskeyle.
<laughs> Bina çok güzel ama giyim mağazası Benetton. Çok geniş bir cadde. <laughs> Akın akın geliyorlar. İskender Bey kardeş. Arkadaşlar, YouTuber'daki arkadaşları seyrettim. Yani Priştina'da çok fazla böyle gezecek bir yer yok. Olabildiğince gezdiğim, gördüğüm yerleri size anlatmak istiyorum. Ee, kesinlikle Prizren gibi değil. Prizren'de halk yüzde doksan dokuzu emin olun Türkçe konuşuyor. Priştina öyle değil. Öyle söylemişlerdi zaten Prizren'de. Orada Türkçe konuşanı zor bulursun diye. Doğru söylemiş arkadaşlar. Çok zor anlaşılıyor. İngilizce dahi bilmiyorlar. Şu taraftan çan sesi geliyor. Burada da cami. Benetton'un hemen arka tarafında da bir kafeterya var. Saç kafe. Evet, burada da az önce bahsettiğim gibi Kanserliler Günü'nün kutlaması demeyelim artık. Kanserliler Günü'nün çekimleri var. Ulusal televizyonlar burada. Evet, herhalde kanseri yenmiş hastalar, pembe fularlı olanlar sanıyorum.
Bu abinin kim olduğunu bilmiyorum. Etrafta dolanıyorum ismi var mı diye. Göremedim. Evet arkadaşlar, böyle İskender Bey Meydanı. Sanırım devlet yetkilileri de var. Korumalar falan var etrafta. Arkadaşlar, bu üç arkadaşla tanıştım. Ee, bana buralarda nerelere gezeceğimi söylediler. Birisi finansör, biri engineer, mühendis, biri de teknolojide çalışıyor. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> İskender Bey Meydanı'nın biraz daha aşağısı burası arkadaşlar. Burası da bir meydan gibi. Kardeşimiz saksafonla müzik çalıyor. Türk esintileri var. Muazzam kalabalık. Tam bitişe denk gelmişiz, denk gelmiş. Bu Rahibe Teresa Caddesi böyle boydan boya sanırım bir buçuk kilometre falan var yani. Sağlı sollu kafeteryalarla dolu. Arkadaşlar, bu abimiz de Kosova'nın en kıymetli insanı İbrahim Rugova. Kurtarıcısı diyebiliriz. Savaş zamanında bütün anlaşmaları yapan abimiz. Burada da restorasyonda olan bir katedral var. İzin verirlerse orayı gezelim. Gezelim derken yani bir, bir dakikalık bir görüntü alalım. Yeterli. Böyle bir yer. Yine o İskender Bey Meydanı'nın sonu oluyor burası. Vitraylar çok güzel. Harika vitraylar var.
Allah kabul etsin. Tüm dileklerimiz bu dünyada kabul olsun. Çok güzel arkadaşlar. Vitraylar çok güzel. Buradaki de öyle. Ustaların ellerine sağlık. Ağaçlar çok güzel renklenmiş arkadaşlar. Vallahi durdum, çekesim geldi. Sonbahar tabii. Kıpkırmızı olmuş ağaçlar. Şöyle yakınlaştırayım. Enfes bir görüntü var. Yine Rahibe Teresa Caddesi'ndeyim. Çok uzun bir cadde burası. Burada bir meydan daha var. It's okay. Please. Kaldığım otel burası. Çok beğendim arkadaşlar. Hostel, Hostel Heimli. Hiç herhangi bir reklam işbirliği değil bu. Burada da yazıyor. Kesinlikle o kadar temiz ki. Çok çok memnunum. İki gece kalacağım burada. İyi ki gelmişim buraya. Hemen pazarın dibinde. Haftanın belli günleri pazar kuruluyor herhalde. <laughs> Çok güzel. Böyle lo- lokal yerleri seviyorum. Burada merkeze de üç yüz elli dört yüz metre. Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
O Rıza, mos e arrest pa Se jes patata.
Po, po, bomba.
Pa, pa.
Küçük bir sokak. Rahibe Teresa Caddesi'ne gelmeden biraz geride böyle bir yer var arkadaşlar. Park yeri, dinlenme yeri gibi. Ufak ama olsun. Geniş bir alan. Küçük küçük heykelcikler. Arkadaşlar, Priştina'nın son günündeyim. Ee, yürüyordum Rahibe Teresa Caddesi'nde. Böyle güzel dinlendirici müzikleri duyunca hemen burada bir kahve içesim geldi. <laughs> Priştine'ye gelip de bu yazıyı, Newborn yazısını çekmeden olmazdı diye düşündüm arkadaşlar. Yeniden doğuş yazısı burası. Ama çok büyük yani, iki metre uzunluğunda falan. Rengarenk. Yanında da ufak kafeler, arkasında ufak kafeler, yan tarafında park gördüğünüz gibi. Su sesini alalım. Bir de şu yukarı çıkılıyor. Yukarı çıkalım. Bir de oradan görüntü alalım.
Yeni yıkamışlar. Buraları tertemiz yapmışlar. Evet. Sanırım konser binası. Burası da tiyatro binası. Ulusal Tiyatro binası. Şu arka tarafta da Kosova Stadı var sanırım. Evet, buradan gözüküyor. Şöyle bir yakın çekim yapalım arkadaşlar. Evet. <laughs> Yukarıdan da Newborn yazısına tekrar bakalım. Evet arkadaşlar. Yazımızı da gördük. <laughs> Bu parkı gezdikten sonra bu saat kulesine çıkacağım. Oradan bir Priştine'yi birlikte bakacağız yüksekten. Bu Balkanlara veda videom olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, Priştine'yi de yüksekten görelim istedim. Saat Kulesi'nin tepesindeyim. O kütüphane de şurada. En kötü mimari seçilen, etrafında bir dolanalım. Balkanlarda son günüm bugün arkadaşlar. Veda ediyorum. Yarın memleketime dönüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir abonelik, bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.